Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle A101'den almış olduğumuz Fisher Price marka çocuk lazımlığının kutu açılımını beraber yapacağız. Evet, açalım. Kutuyu açtıktan sonra içerisinden şöyle bir ıslak mendil koyma bölmeliği çıkıyor. İçinde bunun contası da var. Sonra bir tane de şöyle mini klozet çıkıyor. Evet. Bir de şöyle tek taraflı bant çıkıyor. Bu bandı klozet kaymasın diye şu dört bölmeye yapıştırıyorsunuz makasla kesip. Evet, klozetin şöyle bir kapağı var. Kapaktan sonra isterseniz böyle portatif şekilde çıkabilen bir bölmesi var. Ayrıca şuraya bir tane peçetelik bölmesi koymuşlar, isteyenler oraya takabilir. Klozetin arka bölmesini çok basit bir şekilde şöyle kurabiliyoruz contayla. Yani kurulumu yaklaşık 10 saniye bile almıyor. Evet, aldıktan sonra da şöyle kapağı örtüyoruz. Klozetin bu peçetelik bölmesinde bir tane böyle sesli mekanizma koymuşlar. Basınca su sesi geliyor. 10 aylık olan Meva bu klozeti çok beğendi. Daha tuvalet eğitimini almasa bile böyle ara sıra düğmesine basarak oyun oynuyor. Böyle hoşuna gitti. İsteyenler için tavsiye ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.